Herkese merhabalar. Reglan kollu, kollarında ve sırtında kuş gözü detayı olan bir elbise çalıştım. Kolun tam ortasını buluyorum ve düz bir çizgi çiziyorum. Eni on iki santim, boyu kırk altı santim olan bir kumaş hazırlıyorum. Hazırladığım bu kumaşa tela yapıştırıyorum. Bu kumaşın birer santimetre kenarlarından çizgi çiziyorum. Çizdiğim yerlerden ütü ile iz yapıyorum. Ortadan ikiye katlayarak tam ortasını buluyorum. üç santim aşağıdan başlangıç yapıyorum ve altı santim aralıklarla tam ortadan işaretimi alıyorum. Aldığım işaretleri kuş gözü için delgeç yardımıyla deliyorum. Deldiğim yerlere kuş gözü uygulaması yapıyorum. Kuş gözlerini bastığım, hazırladığım parçayı kolun tam ortasına yerleştiriyorum ve dört köşesinden dikiyorum. Kuş gözü hazırladığım parçayı diktim ve şimdi içerisinden, e, uygun bir kordon geçiriyorum. Arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu kuş gözü detayını kollara, sırta, pantolonların, eşofmanların yanlarına istediğiniz her yere uyarlayabilirsiniz.